Hayallerime Bilet Var mı? Siyah Pantolon hikayesiyle tüm Türkiye'nin gönlüne taht kuran Alişan Kapaklıkaya, yeni kitabı Hayallerime Bilet Var mı ile sizleri yaşanmış, etkileyici bir serüvene çıkarıyor. Yeni kitabında otuz sekiz yıllık eğitimcilik hayatında kendisine gelen binlerce mektup, mesaj ve maillerin içinden seçtiği dramatik öykülere yer veren Kapaklıkaya, küçük kız çocuklarının toplumsal alanda yaşadıkları zorluklara odaklanıyor. Özellikle eğitim konusunda dezavantajlı olan kız çocuklarını bekleyen can yakıcı konulardan biri de çocukluklarını yaşayamadan küçük yaşta evlendirilmeleri. İşte tam da böyle bir trajedinin kurbanı olmaya aday küçük Meryem, bütün cesaretini toplayarak Kapaklıkaya'ya bir mektup yazar ve küçük kızın hayatı değişir. Yediveren Yayınları tarafından yayımlanan ve Alişan Kapaklıkaya'nın etkileyici kaleminden çıkan Hayallerime Bilet Var mı'yı soluksuz okuyacaksınız. Yediveren Yayınları. Okuma alışkanlığınız.